Burcu Gelin'in natürel tonlarda dekore edilen salonu hayli sade ve ferah. Kanepe kumaşları keten görünümlü. Ayak detaylarındaysa ahşap ve metale yer verilmiş. Kiremit rengi kırlentlerle berjerin rengi şık bir kombin oluşturmuş. Beyaz tül perdeler ferahlığı, keten fon perdelerse salondaki natürel havayı destekliyor. Ancak hemen belirtelim, fon perdelerin boyunun biraz kısalması gerek. 3 toplu gold rengi aydınlatma aynı renkteki orta sehpa ve dresuarla tamamlanmış. Salondaki ferahlığı artıran bir diğer etken açık renk halı. Gelinimiz ilk programda aldığı yorumlardan sonra duvar dekorasyonuna önem vermiş, gold bir metal saatle kiremit ve siyah şık tablolar satın almış. Burcu Gelin'in salonundaki bir başka değişiklik ise cam tablolu gold dresuar. Son olarak dresuarın üzerindeki natürel aksesuarların salona sıcak bir hava kattığını belirtip sözü sunucumuza bırakalım.
Öncelikle ne değişim yaptın? Sen onları söyle. Ben şöyle gözüme bir iki bir obje çarptı.
Bana dediler ki mobilya mağazası, <laughs> mobilya mağazası.
Showroom dediler.
Showroom dediler, dedim hadi azıcık değişiklik olsun dedim şimdi.
Heh.
Yeni gelen gelinlerimizin diline düşmeyeyim dedim. <laughs> Saat aldım.
Hı hı. Ama güzel olmuş bence.
Evet. Tablo aldım 2 tane.
Saat güzel, evet.
Tabii.
Şöyle bir obje yerleştirdim oralara.
Evet, dresuar galiba. Onu buraya mı, şurada mı değerlendiriyorsun?
Evet.
Nasıl yapıyorsun?
Orada değerlendiriyorum. Şu an görüntü güzel olsun açısından dedim buraya koyalım.
Hı hı, buraya koydun.
Nişan kıyacağız şimdi burada.
Daha güzel durur.
Söz kıyacağız. <laughs> Tepsi de var orada.
Bakayım. Aa, çok şıkmış o yalnız tepside. Ha? Dur alayım şöyle.
Güzel değil mi? Alın alın aslanım.
Ay, alıyorum.
Evet.
Şık bir tepsi, evet.
Güzel.
Hmm.
Şuraya iki yüzük. Siz de makası kesersiniz.
Aa, hakikaten. Vallahi doğru. Ne kadar şık ama değil mi?
Evet.
Çok beğendim. Epoksi gibi duruyor bu. Nasıl?
Evet.
Değişik bir materyali var ama şık. Beğendim.
Ben koyayım istersen.
Al hayatım. Evet hanımlar, Zuhal'cığım senden başlayalım.
Şöyle öncelikle bu dresuarın yeri burası değil biliyorsun değil mi? Dresuar girişte oluyor normalde de burası salon.
Tamam da ben işte burada aksesuar olarak kullanmayı seviyorum.
Dresuarın yeri ama aşkım
Zaten girişimde benim portmantom var.
şöyle o zaman daha güzel keşke objeler içine koysaydın. Daha güzel farklı şeyler koysaydın güzel dursaydı. Yani ben dresuarım demeseydi farklı şeyler koysaydın da güzel böyle değerlendirmiş hobi köşen olabilirdi mesela.
Ben böyle sevdim, bilmiyorum. Şey dursun, sade dursun.
Şu an salonda bir dresuar var gibi, girişteyiz gibi oldu.
Ha, yani sonda olan baş köşede mi?
Evet.
Sonda olması gereken ya da kapı girişinde olması gereken Durum baş köşede mi demek istiyorsun?
Evet.
O televizyonumun yanında aslında. Ama oraya işte şu an
Hı hı.
Olsun.
Koltuğu tabii kanepeyi biz çektik ya ekran açısından kamera açısına göre ayarladığımız için aslında onun yeri burası değildi.
Hayır. Çok özür diliyorum.
Şurasıydı.
Onun yeri salon değil. Giriş. Dresuar girişte oluyor.
portmantom var girişte. Yerim yok koyacak.
O zaman keşke dresuar almasaydın. Çok farklı bir obje alsaydın, farklı bir şey kullansaydın.
Tabii bu senin takdirin, belki sen farklı düşünüyorsun ya da sen farklı düşünüyor olabilirsin.
Tabii. Bir de son olarak bir şey sormak istiyorum. Koltuğun kumaşı ne?
Normal ben bunları çok beğendiğim için aldım. Hiç kumaşına bakmadım.
Kumaşı.
Kadife de değil.
Şöni gibi değil mi? Şöni. Şöni kumaş gibi.
Kadife de değil.
Şöni.
Geçen sefer keten demiştin. Öyle hatırlıyorum.
Tam keten değil. Yok, keten
Evet, keten.
Ketenle
demedim.
Ya da biri demişti, onu hatırlamıyorum
şöni arası.
Aynen.
tam.
Ben demiş olabilirim.
Keten değil. Şömine
Yok yok.
Yok, perdeleri keten demiştik galiba.
arası. Evet.
Perdeleri keten, evet.
Perdeler için keten demiştik.
Aynen. Ben de uyumlu olsun diye o şekilde yaptım.
Ama bakınca keten gibi de duruyor zaten.
Evet.
Görünümü aslında o
Tam görünür.
Keten
Evet.
şekilde.
görünümlü diyebiliriz.
Keten görünümlü şöni kumaş.
Şöyle kumaş.
Evet.
Salonda sorduğum koltuğun bile kumaşını bilemedi ve bunu gidip evine almış. Ben hiçbir şey göremedim tarz olarak. Zaten koltuk takımını da beğenmedim.
Değişiklik yapmış ama biraz az değişiklik yapmış. Ben saatini beğendim. Oraya koyduğu tablolarda farklılık katmış.
Hı hı, hı hı.
Keşke şu saksıların içine de güzel böyle renkli pampaslar ya da çiçekler koysaydın. Daha şık durabilirdi bence.
Hı.
Genel olarak ferah ama koltuklarının kumaşını ben çok beğenemedim. Çünkü çok sıcak tutuyor şu an beni. Fenalaştım burada.
Serin tutuyor aslında bunların özelliği bu. Serin serin.
Yazın serin, kışın sıcak tutuyormuş. Şu an mevsim geçişi olduğu için mi acaba?
Terletmiyor.
Olabilir. <laughs>
Olabilir.
Terletmez.
Evet Neslihan.
Ben sadece perdenin uzunluğu benim dikkatimi çekti.
Ha.
Evet, yerde sürünüyor. Çok kirli olmuyor mu senin için?
Yo ben...
Yani kirlenmiyor mu?
Hayır, kirlenmiyor. Kestireceğim zaten, o da aklımda. Bunları yaparken onu unutmuşum. <laughs> Ben geçen seferden onu <laughs> söylediler zaten.
Bir de şeyi beğenmedim. Halıyı da beğenmedim.
Halıyı.
Halı hoşuma gitmedi. Çok şey kalmış.
Ya...
Düz kalmış.
Neyi kalmış?
Çok düz. Renk düz yani.
Hmm.
Sade seviyorum ya o yüzden.
Evet, çok sade kalmış yani. Başka bir şey.
Sen ne diyorsun?
Ben orta sehpaya gelmek istiyorum. Ben şu ayakları gibi siyah olsun isterdim. Aynı şekilde avizenin de öyle olmasını beklerdim.
Ama avize bak, avizeyle aynı renk.
Hepsi
Evet ama hani
Ve
aynı renk.
o bir aksesuar.
bu aksesuarla da aynı renk.
Ya onu zaten burada hiç beğenmedim.
Bak avizeyle aynı renk.
Daha doğrusu burada değil.
Yani bunları kaçırmayın.
Burada değil. Şimdi şu an zaten şekli evin çok farklı.
Bakın aynı renk. Evet.
Ben tam tersi koltuğun bu şekilde burada durup bu şekilde durup şuraya bir köşe yapmasını dilerdim. Hatta belki onu da orada kullanabilirdi.
Biz buraya kameraları dizdik bu köşeye.
Hayır hayır, şimdi değil. Önceki hal değiştirdik.
Değiştirdik ya.
Önceki halinden bahsediyorum.
He.
Hani önceki halini yorumluyoruz ya aslanım.
He canım.
Buraya normalde sizin koltuğunuz şurada duruyordu. Evin önce.
Bak bak ya yerim ya nasıl dikkatli. Evet.
Şimdiki halinde. Burada kenarda köşede duruyordu ya. Ben tam tersi şurada dursun isterdim. Şuraya da bir köşe oluşturmanı isterdim. Çok güzel olur.
Ha, evet.
Böyle kitap okuma köşesi gibi. Belki alta kitap dizebilirdin mesela.
İyi fikir.
Hani o
Güzel.
Güzel fikir.
tarz bir şey yapabilirdin.
Olabilir.
Ama dediğim gibi ben gold'u yani siyahla yapsaydın çok daha güzel durur.
Antik gold.
Görünmüyor ki bu ayaklar burada.
Ya ben görüyorum.
Nasıl görüyorsunuz siz o ayakları?
Bak onda da siyah var, onda da siyah var.
Eğiliyorsunuz mu? Ne yapıyorsunuz?
Bir de şunu söylemek istiyorum. Kitaplığınla şuradaki, gösterebilir miyim bilmiyorum. Şuradaki ahşabın rengi aynı değil.
Rengi uymuyor.
Aynı olmasını beklerdim açıkçası.
Buna mı takıldınız yani?
Sehpa da aynı değil.
Evet, sehpa da.
Koltuklarla aynı sehpam.
Ahşabın uyumunu beğenmedim. Yani evde ahşap uyumu yok. Ama onun dışında ahşap kullanmanı beğendim ben gerçekten. Salonu genel anlamda beğendim. Ama parça parça baktığında güzeldi. Bir bütün olarak asla beğenemedim. Orta sehpanın fiyatını alabilir miyim?
1000 lira sehpanın fiyatı.
İyi, çok uygun. Ne zaman almıştın?
Yani işte 5 yıl önce dediğim gibi eşyalarımı aldım. Daha yeni yerleştirdim eşyalarımı.
Bu 5 yıl önce değil ama bu o kadar eski değil bildiğim kadarıyla öyle.
Tabii bütün eşyalarımı yavaş yavaş aldım. Bu da hemen hemen bir yıl falan önce aynen aldım.
Bir yıl mı? Hı hı.
Avizeyi ne kadar aldın?
Avize 150 TL.
Güzel.
Değil mi? Çok iyi fiyatlar.
Evet, iyi fiyat almış.
Evet, uygun fiyat.
Uygun fiyatlı.
Bence de. Koltuklara dur neydi dur hatırlayayım.
Şu 14.000.
14 bine mi almıştın?
Evet.
Doğru mu hatırlıyorum?
Aynen. Vallahi bravo.
Koltukları ne zaman aldın?
<laughs> Koltukları da işte 2 yıl falan oldu alalı hemen hemen.
Çok pahalı değil mi 2 yıla göre?
Ya nasıl pahalı? Bu koltukların kalitesi güzel. Ya siz bakmayın.
Ama içinde şu da var, şu da mı vardı?
Bakın bakın şimdi. Aslı Hanım.
He, bir de bu dönüyor.
Dönüyor bu
2 yıl
Ben
koltuğun bir de.
önceki fiyata
bir sene önce aldım 8500 lira.
Gelmedi.
Şu ama şey de var dedi.
Seninki daha ağır bir mobilyaydı.
Şu televizyonun altındaki de
Şöyle söyleyebilir miyim?
Evet.
var herhalde.
Full mekanizmalı bir ürün alsam bile 2 yıl önce 14 bin liraya bu koltuğa verilmez.
İşte burada var.
Burada sıfır mekanizma var.
Mobilyacımız geldi.
Mobilyacımız var.
Mobilyacımız aynen.
Soralım. <laughs>
Mekanizma yok. Sadece berjerinde mekanizma var. Tatlım.
Tamam, ben seni aldığım yere götüreyim.
Olur, gidebiliriz.
Ama herkes senin gibi toptancıları bilmeyebilir.
Mobilya mağazasına.
Ama yok
Toptancıları değil
Toptancı değil.
aslanım, yine de pahalı.
Aslı Hanım, ben kendi eşyalarımı toptancıdan aldım sadece.
Tamam o zaman ben seni aldığım yere götüreceğim. Beraber bakacağız ne kadarmış. Şu an daha yüksek ama fiyatları.
Olur, gideriz.
Bence 2 sene önceye göre de pahalı bir fiyat.
Aynen.
Bir mutfağa gezer misiniz?
Dediğim gibi çok pahalı ya.
Evet.
Acaba mutfak nasıl? Mutfakta nasıl değişiklikler olmuş? Evet gelinler şu an mutfağa gidiyorlar.
Hadi gidelim mutfağa.
Buyurunuz.